İspanya Savunma Bakanlığı'ndan bir sözcü, İspanya'nın Husilerin Kızıldeniz'den geçiş yapan ticari gemilere yönelik artan saldırılarına karşı Amerika'nın öncülüğünde kurulan çok uluslu koalisyona katılmayacağını açıkladı. Yemen'deki Husilerin Kızıldeniz'den geçiş yapan ticari gemilere yönelik artan saldırılarına karşı Amerika'nın öncülüğünde kurulan çok uluslu koalisyona şu ana kadar yirmi ülke destek verirken, İspanya Savunma Bakanlığı'ndan bir sözcü, İspanya'nın söz konusu koalisyona katılmayacağını açıkladı. Sözcü, koalisyona katılmamalarına ilişkin herhangi bir neden belirtmedi. İspanya'da Başbakan Pedro Sanchez'in iktidara gelebilmek için koalisyon kurma sürecinde olması ve Amerika dış politikasına karşı çıkan sol parti Sumar'ın desteğine ihtiyacı olduğu gerekçesiyle koalisyona katılmama kararının iç politikadan kaynaklandığı düşünülüyor. Husiler tarafından yapılan açıklamada İspanya'nın kararının memnuniyetle karşılandığı belirtilerek, İspanya'nın deniz seyrüseferi konusunda Amerika ve İngiliz yalanlarının içine çekilmeyi reddetmesini takdirle karşılıyoruz denildi. Öte yandan Refah Muhafızı Operasyonu adı verilen çok uluslu güvenlik girişiminde daha önce İspanya'nın da yer aldığı açıklanmıştı.